Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü ipimiz Kartopu'nun Ak Soft ipi. İpim oldukça yumuşak bir dokuda. Şöyle yakından da göstereyim size. Çok fazla tüylü değil. Normal, yumuşacık bir ipimiz. Evet arkadaşlar, ben yine şöyle göstereyim örgüde nasıl durduğunu size. Böyle bir 2 yaş kız çocuk hırkası örmüştüm ben bu ipimizle. Gayet güzel oldu. Şöyle bu hırkam içinde şöyle iki tane Kartopu'nun Ak Soft ipi yetti. Hatta birazcık da arttı bile. Eğer siz de böyle çocuklarınıza bir şeyler örmek isterseniz bu ipi kesinlikle tavsiye ederim. Gayet güzel bir ip. Ben bu hırkamı örerken de 5 numara şiş kullandım. Ama siz tabii ki tığla yapacaksanız 4,5, 4, 4,5 numara tığ kullanabilirsiniz. Hırkam için de şöyle küçük bir bilgi vereyim ben size. Bu hırkamızı eğer örmek isterseniz, beğendiyseniz balon kol hırka diye geçer bu YouTube'da. Bakarsanız YouTube'dan yapımını diğer arkadaşlar göstermişler. Oradan da yapabilirsiniz. Çok kolay bir hırka. Ben 4 günde falan bitirdim. Hadi siz daha kısa sürede de bitirebilirsiniz. Şöyle üzerine de küçük minicik ayıcıklar yapıyorsunuz. Gayet şık duruyor. Ama bu ayıcıkların yerine çiçek falan da yapabilirsiniz. Uğur böceği, nazar boncuğu da yapabilirsiniz. Güzel durur. Evet arkadaşlar, bugünkü ipimiz Kartopu'nun Ak Soft ipiydi. Bu ipimizle neler yapabilirsiniz? Gördüğünüz gibi işte hırkalar, çocuk hırkaları, bebek örgüleri de örebilirsiniz bu ipimizle. Gayet uygun. O örgüler için de uygun. Patikler yapabilirsiniz. Şallar, yelekler, hırkalar. Çok amaçlı bir ip diyeyim ben bunu o zaman. Evet, ipimiz Kartopu'nun Ak Soft ipiydi. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.